Selamlar dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? altı Temmuz Perşembe gününden herkese selamlar. Dilerseniz direkt son güncel durumumuzdan başlayalım. Rank seviyemiz ona yükseldi. Şöyle on bin Walken görevini tamamladık. Dün bahsetmiş olduğum iki cat'ı sattım. dokuz level Uncommon ve on bir level Uncommon ikisini de sattık. Şu an hesabımızda on bir bin sekiz yüz doksan üç Walken var. dört yüz bin, dört yüz dolarlık. Şöyle dilerseniz çarkı da bu yüzden beklettim. Rank ona ulaşmak için. Dilerseniz çarkı çevirelim. on level rank, e, çarkından neler çıkacağını görelim. Şöyle reklam geçsin. Bayağı uzun bir reklam çıktı. Şansımıza. Evet, kapatalım. İlk çarkımız dönsün. doksan Walken çok iyi. Bayağı çok bayağı güzel bir ödül çıktı. Maksimum doksan çıkabiliyordu herhalde Walken. Güzel bir ödül çark görevinden. İkinciyi çevirip bakalım. Evet, şuradan sesi kapatalım. Gene yüksek bir Walken çıkarsa iyi olur bizim için. Evet, şimdi çevireceğiz. yirmi sekiz gem. Walken çıksaydı daha iyi olurdu. Evet, çarkımızı çevirdik. Güzel ödülümüzü aldık. doksan Walken'a. Günlük görevlerimize bakalım. Evet, on beş çilek gelmiş. Alalım onu. Bugünü de elli bin görev adım tamamlarsak tamamlamış olacağız. altıncı görevi, altıncı günün görevlerini tamamlamadığımız için yedinci gün kutusunu açamayacağız. Bu haftalık kalacak.
Evet, çarkımızı çevirdik. Günlük görevlerden bahsettik. Catlet sayımız yirmi sekize düştü. Bu, bundan sonra satış yapmayı düşünmüyorum bir aksilik olmadığı sürece. yirmi sekiz Catlet'la devam edeceğiz. Kar alabiliriz. dört yüz dolara geçti hesaptaki bakiye. Büyük ihtimal bugün çekim yaparım. Kar çekimi gerçekleştiririz. Ee, yirmi sekiz Catlet'in yirmi altısı on level. iki tanesi yedi level. Bu yedi levelleri tutmamın sebebi P v P karşılaşmalarda karşılaşmak için. Şu rank onda kalmaya devam etmemiz için. Şu aşağıda gördüğünüz yedi günlük ortalama yirmi karşılaşma görevini tamamlamak için, tamamlamamız için P v P karşılaşmaları yapmamız gerekiyor. Bu yüzden önemli. Buna dikkat etmek gerekiyor. Ee, yanı sıra yakın zamanda, e, geleceği söylemişti P V E'nin. Onun gelmesi bayağı yakınlaştı. Testler, testlerini yaptıklarını söylüyorlar. Test sürecinde olduğunu söylüyorlar. Bugün, yarın veya hafta içinde gelebileceğini düşünüyorum. Son durumumuz bu şekilde. Sormak istediğiniz şeyler olursa iletebilirsiniz. Rank ona yükseldik. iki catlet sattık. Bu şekilde. Kendinize iyi bakın arkadaşlar, dostlarım. Ee, iyi haftalar diliyorum. Görüşmek üzere.